Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 6. ünite problemler, problemler 2 testini çözeceğiz. Bugün de ilk olarak hemen ilk örneğimize başlayalım. Bir kitabın fiyatı bir defterin fiyatının 5 katından 4 fazladır. Bir kitap ve defter varmış. Defterin fiyatına x dersek kitabın fiyatı defterin fiyatının 5 katından 4 fazlaymış. Kitap ve defterin toplam fiyatı 28 TL. Yani bu ikisinin toplamı 28 TL ise 6x 4'ü de karşıya göndersek 24, x de buradan 4 yapar. Buna göre kitabın fiyatı kaç TL'dir? Yani şurası soruluyor. 5 çarpı 4 artı 4'ten bu da 24 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Homojen bir telin ucundan 1/8'i kesilince ağırlık merkezi 6 santimetre kayıyor. Buna göre telin uzunluğu kaç santimetredir? Ağırlık merkezi denilen kısım yani 1/2'sidir, yarısıdır. O zaman 2 ve 8'den dolayı toplam boyunu biz 16x diye belirleyelim telin. Ağırlık merkezi şu anda 8x'te. 8'de 1 kesilirse ucundan, bakın 8'de 1 16x'in 2x yapar. Evet, biraz daha uzun olsun. Şöyle 2x'lik kısmı kesildiğinde geriye 14x kaldı ve bunun ağırlık merkezi artık yarısı olan 7x'tir. Ve telin 6 santimetre kaydığını ağırlık merkezini söylüyor. Bakın burada ne kadar kaymış? 8x'ten 7x'e düşmüş. Yani 8x eksi 7x'ten x'lik bir kayma olmuş. Soruya göre bu 6 santimetreymiş. Bize telin uzunluğu soruluyor. Yani 16x soruluyor. 16 çarpı 6'dan da ne yapar? Bu da 96 yapar. Demek ki telimiz 96 santimetreymiş kesilmeden önce. Cevabımız B seçeneğinde. 2/7'si dolu olan bir havuza 46 ton daha su eklendiğinde havuzun 1/6'sı boş kalıyormuş. Buna göre havuzun tamamı kaç ton su alır diyor. Bakın bunlar da havuzun kapasitesine x deyip de kesirle uğraşmak yerine paydalarını dikkat alıyorum. 6 ve 7'ye bölünebilmesi lazım havuzun toplam kapasitesi. Demek ki 7'de ikisini alabiliyorsam ya da 6'da birini alabiliyorsam 6'ya ve 7'ye bölünmesi lazım. O zaman toplam kapasitesine 42x diyorum. 7'de ikisi dediğimiz 42'nin 2/7'si demek. Bakın buradan 12 demek. Yani 12x demek. İçinde 12x'lik su var.
Bunun üzerine 46 ton daha eklendiğinde bakın buralara dolu artık havuzun ve burada kalan kısım toplam havuzun kapasitesinin 6'da 1'i yani 7x oluyormuş. O zaman bakın bunların hepsinin toplamı 42x eşit olacak. O zaman 42x eşittir 46 artı 12x artı 7x diyebiliriz. Buradan 46 artı 19x 42x ise 19x'i bu tarafa aldığımızda 23x eşittir 46. X de buradan 2 yapar. Havuzun tamamı yani şurası soruluyor. 42 çarpı 2'den bu da 84 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Ardışık 5 doğal sayının toplamı 185'tir. Buna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır? Bakın ardışık aralarında bir fark olan 5 sayı varmış. Ben 185'i toplamlarını kaç tane sayı var? 5 tane sayıya böldüğümde en ortadaki sayıyı bulurum. 185'i 5'e böldüğümüzde bakın 37 yapar. En ortadaki 37'ymiş ve bunlar ardışık sayılar olduğuna göre birer birer azalıyor, birer birer artıyor. 36, 35 en küçüğü soruluyor bize. 35'tir. Cevabımız B seçeneğinde. Bir miktar para 8 kişi arasında paylaştırılıyor. Eğer 3 kişi para almaktan vazgeçerse, yani 5 kişi para alırsa kişi başı 30 TL fazla düşüyormuş. O zaman demek ki toplam para sayısı 8 kişiye de bölünebiliyor, 5 kişiye de bölünebiliyor. O zaman demek ki toplam para sayısını ben bunların ortak katı olan 40x belirlerim. 8 kişi paylaşsaydı buradan 5x düşerdi kişi başına. 5 kişi paylaşırsa 3 kişi payından almazsa 5 kişi de 8x düşer. O zaman bunların arasındaki fark 30 TL'ymiş. Çünkü ne diyor? 30 kişi TL fazla düşüyormuş artık. 3x eşittir 30'dan x'in de buradan 10 olduğunu bulabiliriz. Diye soruyor. Paylaşılan paranın tamamı 40x soruluyor. 40 çarpı 10'dan bu da ne yapar? 400 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Bir otelde 3 kişilik ve 2 kişilik olmak üzere toplam 40 oda vardır. 3 kişilik ve 2 kişilik 40 oda varmış. Odaların toplam yatak kapasitesi 104 olduğuna göre 2 kişilik kaç oda vardır? Şunların sayısı x tanesi bu 40 odanın 2 kişilik olsun. Geri kalan 40 eksi x tanesi de 3 kişilik olsun. Yatak kapasitesi nasıl bulunur? Yatak adediyle oda sayısı çarpılır. 40 eksi x oda sayısı çünkü. Şimdi o zaman 3 çarpı 40 eksi x ile 2 çarpı x çarpıldığında 104 tane yatak yapıyormuş. Hemen buradan bakın 120 eksi 3x artı 2x eşittir 104. Buradan 120 eksi x eşittir 104. X'i bu tarafa alırsak, bunu da bu tarafa alırsak 16 yapar. 16 tanesi 2 kişilik odaymış. Cevabımız D seçeneğinde.
Homojen bir çubuk 12 eşit parçaya bölünüyor. Eğer her parça 3 cm daha kısa olsaydı 15 eşit. Demek ki hem 12'ye hem de 15'e bölünebilen bir çubuğun boyu var. O zaman hem 12'nin hem 15'in ortak katını alırım. Yani 60x belirlerim çubuğun boyunu. Şimdi 60x ise çubuğun boyu 12 eşit parçaya bölündüğünde her bir parçanın boyu 5x olurdu. Eğer 15 eşit parçaya bölünseydi her bir parçanın boyu 4x olurdu. 5x ile 4x arasında 3 santimetre oynuyormuş. Demek ki x buradan 3'tür. Çubuğun uzunluğu soruluyor. Yani 60x soruluyor. 60 çarpı 3'ten bu da 180 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bir lokantada yemek yiyen 5 kişiden biri ücret ödemeyince, yani 5 kişi değil de 4 kişi ödeyince 6 TL fazla ödüyormuş. O zaman demek ki yemek parası, ödenen para hem 5'e hem 4'e bölüneceği için 20x dersem 5 kişi ödeseydi kişi başına 4x düşerdi. 4 kişi ödeyince kişi başına 5x düşüyor. Ve bunların arasındaki fark 6'ymış. X buradan 6 ise toplam para soruluyor. Yani 20x soruluyor. 20 çarpı 6'dan bu da 120 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. 30 metrelik ağzına kadar su dolu olan bir kuyunun dibinde bulunan bir kurbağa gündüzleri 4 metre yukarı çıkıyor ve gece uyuduğunda 3 metre aşağıya kayıyor. Buna göre kurbağa kuyudan kaç günde çıkar? O sorulmuş. Bakın 30 metrelik bir kuyumuz var. Şimdi dibindeki kurbağamız gündüzleri 4 metre çıkıyor, geceleri 3 metre geri kayıyor. Demek ki o zaman her bir günde 1 metre çıkabiliyor. Buradan bakın 26 gün geçtiğinde 26 günde 26 metre yukarı çıkar, geriye 4 metrelik yolu kalır. 27. gün sabah 4 metre akşama kadar tırmanır ve yukarıya çıkar. Artık yukarı dışarı çıktığı için buradan aşağı kayması gibi bir durum yok. Bir de buradan geldi. Toplamda 27. günde artık çıkmış olur. Cevabımız C seçeneğinde. 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğü 60 soruluk bir sınavda tüm soruları cevaplayan bir öğrencinin 45 net sorusu vardır. Buna göre öğrenci kaç soruyu yanlış cevaplamıştır? Doğru ve yanlışlar diyelim. O zaman bakın 4'te 1 doğruyu götürdüğü için o zaman ben yanlış sayısına 4x dersem toplam 60 soru olduğuna göre 4x tanesi yanlışsa geri kalan 60 eksi 4x tanesi doğrudur. Ve buradan 45 neti kalmış. Neti nasıl hesaplıyoruz? Doğru sayısından yanlış sayısının 4'te 1'ini çıkararak. Çünkü 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Yanlış sayısının 4'te 1'i x yapar. Bunu çıkardığımızda netlerimiz kalır elimizde. 45, 47 değil.
Buradan bakın 60 eksi 5x eşittir 45 ise 15 eşittir 5x. X de buradan 3 yapar. Kaç soru yanlış cevaplamıştır? 4x'ti. Yanlış sayısı hemen 3 demeyin. 4 çarpı 3'ten 12'dir. Cevabımız E seçeneğinde. Bir miktar para 12 kişiye paylaştırılıyor. Eğer 10 kişiye paylaştırılsaydı kişi başına düşen para 15 TL fazla olacaktı. Buna göre paylaştıran para kaç TL'dir diyor. 12'ye ve 10'a bölünen bir ifade olması lazım. O zaman 60x dersek 12'ye bölünüyorsa 5x düşerdi kişi başına. 10'a bölünseydi ne olurdu o zaman? 6x düşerdi. Bu aradaki fark 15'miş. Buradan x 15 yaparsa paylaştırılan para yani 60x soruluyor. 60 çarpı 15 bu ne yapar? 900 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Hem çalışıp hem okuyan Murat'ın evi ile okulu arasındaki mesafe ABC 3 basamaklı sayısı, evi ile iş yeri arasındaki mesafe BC 2 basamaklı sayısıdır. Okulun evine uzaklığı, iş yerinin evine uzaklığının 5 katına, yani ABC sayısı BC sayısının 5 katından 8 kilometre fazlaymış. Buna göre diyor ki ABC uzaklığının en az olması için ABC toplamı kaç olmalıdır diyor. Hemen bunu düzenlersek bakın bunu çözümlerken 100A artı 10B artı C şeklinde yazabiliriz. Yine bakın bu 10B artı C'dir. Önünde 5 çarpanı var. O zaman 50B artı 5C artı 8 şeklinde yazılabilir. Bu tarafa alırsak 100A artı buradan eksi olur artık. Artı değil. 40B eksi 4C eşittir 8 yapar. Ya da 100A'yı burada bırakıp diğerlerini karşıya gönderebilirdik. 40B artı 4C artı 8 de diyebilirdik. 100'ün katı olacak bir sayı. A'yı en az 1 alırsak eğer, bakın B'yi de buradan 2 alırsak burası 80 yapar. Burası C'yi de 3 alırsak burası 12 yapar. Artı 8 100 yapar. O zaman A1, B2, C de 3'müş. Bunların toplamı en az kaçtır diyor. Toplamı da 6 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçer üçer otururlarsa bir sıra boş kalıyor. Bir sırada bir öğrenci oturuyor. Eğer öğrenciler sıralara ikişer ikişer otururlarsa 3 öğrenci ayakta kalıyor. Bu tür sorularda sınıftaki sıra sayısına x dersek üçer üçer otururlarsa bakın 3 tane öğrenci olursaydı her sırada 3x olurdu. Ama bir sıra boş kalmış. Demek ki 3 kişi eksik oldu. Ve bir sırada da bir kişi oturuyormuş. Demek ki yanındaki 2 kişi de eksik. Bu kadar eksiğimiz var demektir. Nedir? Başka? İkişer ikişer otururlarsa 3 öğrenci ayakta. Yani 2x sıralarda oturanlar 3 kişi de ayaktadır. Buradan 3x eksi 5 eşittir 2x artı 3. Buradan x eşittir 8. Bu sıra sayısı. Sınıf mevcudu kaç kişidir diyor. İster burada ister burada yerine yazın. Biz burada sınıf mevcudu yerine yazalım. 2 çarpı 8 artı 3 19 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. 360 cm yükseklikten serbest düşmeye bırakılan bir top her defasında bir önceki yüksekliğin 1 bölü 3'ü kadar zıplıyor. Buna göre top ikinci defa yere vurduğunda kaç santimetre yükselir diyor. Şuradan 360 metreden yere bıraktığınız topu geldi. Sonra 3'te 1'i kadar yükseldi. Yani 120 yükseldi. Artık 120'den aşağı bıraktık. 3'te 1'i kadar yükseldi. 40. İkinci vuruştan sonra 3'te 1 olduğu için 40 yükselir. Cevabımız D seçeneğinde. Yaş incir kurutulduğunda ağırlığının 1 bölü 4'ünü kaybediyor. O zaman 4'te 1'i alınabiliyorsa 4x dersek 4'te 1'ini yani x'lik kısmını kaybediyorsa geriye 3x'lik kuru incir kalıyor. Soruya göre 60 kilogram kuru incir elde etmek için x buradan 20 olur. 4x'lik yaş incir miktarı soruluyor. 4 çarpı 20 de 80 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Bir kutudaki kalem sayısı ile ilgili olarak aşağıdakiler bilgiler verilmektedir. Kalemlerin 9'da 2'si Aykut'a aittir. 5 bölü 12'si Berkant'a aittir. Berkan'a aittir. Ceyda'nın kalem sayısı Aykut'un kalem sayısının 4'te 3'ünden 13 eksiktir. Didem'in kalem sayısı Berkan'ın kalem sayısının 3 eksiğiymiş. Buna göre Aykut ve Berkan'ın toplam kaç tane kalemi vardır diyor. O zaman paydalarını dikkate alarak toplam kutudaki kalem sayısını 9 çarpı 12'den 108 diye belirlersek kalemlerin 9'da 2'si 9'a böldüğümüzde 12 yapar. 2 ile çarparsak 24. 24x'lik kısmı Aykut'a ait. Ve 12'de 5'i 12'ye böldüğümüzde 9 yapar. 5 ile çarparsak 45x. Bu da Berkan'a ait. Ceyda'nın kalem sayısı Aykut'un kalem sayısının yani 24x'in 4'te 3'ünden 13 eksiktir. 4'te 3'ü ne yapar? Bunun 4'te 3'ü 4'e böldük. 6, 3 ile çarpı 18. 18x eksi 13'müş. Didem'in kalem sayısı Berkan'ın kalem sayısından 3 eksiktir. Yani 45x eksi 3'tür. Aykut ve Berkan'ın toplam kaç tane kalemi vardır diyor. Aykut ve Berkan'ın yani şu ikisinin toplamı soruluyor. Burası 69x'lik kısmı soruluyor. Ve 108x toplam sayıydı. O zaman 108x bunların hepsinin toplam kalem sayısına eşittir. Zaten bu ikisininki 69x'ti. Artı 18x eksi 13 artı 45x eksi 3. Buradan bakın 69x bunlar da 45 ve bunu hemen toplarsak 55 63x eksi 16 yapar. 108x eşittir. Burada ne yapar? 132x eksi 16. 16 bu tarafa gelirse, bu bu tarafa gelirse ne yapar? 12. Buradan 12, 24x yapar. X de buradan 16 bölü 24'tür. 8'e böldük 2, 8'e böldük 3. X 2 bölü 3'müş. Toplam 69x demiştik bunlara. 69 çarpı 2 bölü 3. 3'e böldüğümde 23, 2 ile çarparsak 46. Toplamda 46 tane kalemi varmış Aykut ve Berkan'ın. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sosyal medya hesabından da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.